Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, 4. Tarım Orman Şurası'nda önemli açıklamalarda bulundu. Dünyadaki korumacılık artışına dikkat çeken, Türkiye'nin ekonomik yapısının dış şoklara karşı dayanıklı olduğunu belirtti. Şimşek, son yaşanan oynaklık kalıcı bir etki yaratmaz dedi. Bakan Şimşek, dünya genelindeki artan korumacılığın küresel ticaret ve büyüme üzerinde olumsuz etkiler yaratabileceğini, ancak Türkiye'nin avantajlı bir pozisyonda olduğunu vurguladı. Enflasyonla mücadelede başarılı bir dönem geçirdiklerini ifade eden Şimşek, 2024'ün ikinci yarısından itibaren dezenflasyon sürecine gireceklerini söyledi. Ayrıca 2027 yılına kadar enflasyonun tek haneli rakamlara düşürülmesinin hedeflendiğini belirtti. Şimşek, Türkiye'nin işsizlik oranlarını düşürdüğünü ve 1 milyona yakın net istihdam sağlandığını açıkladı. Kadınların iş gücüne katılımının arttığını ve bu alanda OECD seviyelerine ulaşmayı hedeflediklerini belirtti.